Elinize sağlık Salim Hanım. Harika bir sofra.
Afiyet olsun.
Levent bir işin var mı bugün?
Bugün toplantım var. Ama bir şeyler yapmayı planlıyorsan...
Yok. Kobra lokantanın açılışına çağırdı da.
Ne lokantası?
Kahve vardı ya.
Ha?
Orayı lokantaya çeviriyorlar.
Vay be. Vallahi Kobra'nın hızına yetişene aşk olsun. Nikah, düğün, çocuk. Şimdi de lokanta. Vallahi bravo. Ama ben ancak toplantıdan sonra gelebilirim.
Tamam.
Biliyor musun? Bitti derken birden her şeyin değişmesi... Rüya gibi. Ben o yüzden sana çok şey borçluyum.
Lütfen böyle düşünme.
Peki. Ama şunu söyleyeyim ki beni çok şaşırttın.
Bazen ben de kendimi çok şaşırtıyorum.
O zaman seninleyken her şeye hazır olmak gerekiyor ha?
Bakalım buna hazır mısın?
Neye hazır mıyım? Ne diyebilirim ki? Galiba hazırım.
Açsana hadi.
Ah. Wow.
Beğendin mi?
Bu çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederim.
Hadi tak.
Ah, tamam. Evet. Nasıl?
Çok yakıştı.
Madem bugün birbirimizi şaşırtarak gidiyoruz, sıra bende. Albümünün yapımcılığını tek başıma ben üstleneceğim. Ne dersin?
<laughs> Gerçekten bu sürpriz oldu benim için.
Cevabın ne olacak?
Harika olur. Anne biz çıkıyoruz.
Nereye kızım?
Birlikte ofise geçiyoruz.
Hı hı.
Yeniden başlıyoruz.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Sen evde mi olacaksın?
Yok, ben mahalleye giderim. Belki yardıma ihtiyaçları olur.
O zaman görüşürüz.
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 Güle güle.
Murat Bey, bugün dersiniz yoktu.
Evet ama bir dosya var ilgilenmem gereken. Onun için geldim.
Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Ben birazdan çıkacağım da siz gelmeyeceksiniz diye doktordan randevu aldım bugüne.
Tedavi nasıl gidiyor?
Gerçekten çok başarılı bir doktor. Hiç yabancılık çekmeden hemen anlaştık.
Çok sevindim. Sen istediğin zaman gidebilirsin Bahar. Ben buradaki işleri hallederim. Merak etme.
Hı hı. Tamam o zaman. Size kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sağ ol Bahar.
Yarın stüdyoya girmemiz lazım.
Siz nasıl isterseniz Levent Bey. Biz zaten hazırız. Murat Bey de katılacak mı efendim?
Onu şimdilik bilmiyoruz. Ama kimseyi bekleyecek zamanımız yok. Bir an önce kayıtları bitirmemiz lazım.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Biz zaten okunacak parçaların yarısının provasını yaptık. Öyle değil mi Hasret Hanım?
Hı hı, evet.
Güzel. Harikaymış o zaman.
Murat Bey geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Hasret.
Merhaba.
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 Gel, geç.
Çalışmanızı böldüm sanırım.
Yo yo buyur.
Çok fazla kalmayacağım zaten.
Buyurun.
Levent, bu dosyada düzenlemelerle ilgili önerilerimi belirttim. Birkaç parçanın Hasret'in sesine göre transpoze edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hepsinin notu var. Okulda derslerim yoğunlaştığı için bundan sonra size vakit ayıramayacağım. Hem bunu söylemek hem de dosyayı vermek için geldim. Siz bunu çoğaltıp müzisyen arkadaşlarımıza da dağıtırsınız. İşinize yarayacağını düşünüyorum.
Ona ne şüphe Murat Bey. Bunları çoğaltıp dağıtalım.